Arkadaşlar, Among Us Kemal'le başla. Yeter. Sıkıldım.
Başlayacak zaten.
Kemal iki saat geçti.
V P N var mı sende?
He?
Şey var mı?
V P N neye gerek var?
He, şey var mı?
Ne?
Dur arkadaşlar, ben telefonu devre attım. Red Bull oynayak.
He? Red Bull mu?
Ha.
Oynayak mı? Takım kuramıyoruz.
Takım kurmayalım, teker teker oynayalım. Red Bull oynuyoruz arkadaşlar.
Yalnız senin videon ne olacak?
Benim videoda böyle olacak işte. Benim videoda böyle olacak işte arkadaşlar. Sen de buradan Among Us oyna istersen.
He? Among Us.
Ka-
Dur ya, aklıma şey geldi.
Yüklenecek birazdan.
Bu arada sende de video açık.
Tamam. Sen de her şeyi kazanmışsın be. Değil mi?
Neyi? E, evet, çoktan. E, yıllar önce. iki bin yirmi dörtte. Arkadaşlar, e, Kemal'la telefonları değiştik. Şimdi Kemal benim videomda oynuyor. Ben de Kemal'ın videosunda oynuyorum. Hı hı. E, ama Kemal konuşsana.
Merhaba arkadaşlar ama
E, başlayalı iki saat oldu. Ne merhabası?
yani olacak işte bir şeyler.
Bir adam çorap giymiş, bir adam çorap giymemiş.
Ya Kem Kemal. Oyunun nerede Kemal? Oyunun yok.
Adam ne alaka?
Çıkacağım ben ya buradan.
Kemal, senin oyunun yok.
Aga oradan girmeyeceksin. V P N'den giriliyor.
Ne yok?
Oyuna
Kemal ya, V P N'imi aç.
Hayır şeyden. Oğlum dur ya sen. Dur ya. Ben şu kayrağı göstermeden yapamıyorum abi.
Arkadaşlar oyun oynayın.
Evet tamam. Az kaldı. Birazdan oynayacaksın sen de.
Ee, yüklenmedi mi?
Az kaldı oğlum.
Hı, tamam. Yüklenene kadar bekleyek.
Yüklendi yük.
Yüklendi mi?
Evet oyna.
Oyna.
Karakterini kendin yapabilirsin.
Arkadaşlar, Kemal'la gördüğümüz üzere Kemal Among Us'u artık oynayamazsın.
Ne Among Us?
Canlarım bitti. Ee, süre bittiğinde yeniden beş can olacak. O süreye de yetmez. Başka bir oyun oyna bence. Var, daha birkaç tane bir sürü oyunum var benim.
Tamam. V-Play oynayacağım o zaman.
Replay oyna. Ama ona internet belki yetmez, bilmiyorum.
İnternet yetiyor.
Evet arkadaşlar, bu telefon senin, telefon senin mi?
Onu ben, ben de onun en sevdiğim çizim sende tahmin ben de. Hep onu oynuyorum.
Bense
Sen çorap giymişsin. Sen giymemişsin.
Aa, oyun, o oyunun adı ne?
şey yeşil ışık kırmızı ışık.
Ee,
Ya da çıkayım buradan ya yeşil ışık.
bu Play'de hiç Squid Game oyunu yok mu?
Var aga bu ne?
Reklu.
Joker'ı oynayacağım.
Ludo, Ludo.
Bu ne?
Continue. Continue.
Allah'ım.
Kemal, benim donan telefonumla oynamayı başardığın için bahşiş.
Kaç lira? O beş lira lan iyidir. Bir.
Ama yalandan sonra geri alacağım.
Ama benim artık bu.
yedi, altmış, yüz, on, başla.
Hadi oyunlar başlayın.
Arkadaşlar, Kemal, e, Kemal'ın kart e, şeyinden selamlar ve e, oyun sonunda başlattık.
Arkadaşlar benimki niye olmuyor?
T H S on beş, on dört, üç, bir, iki, beş, dört, üç, iki, bir.
Top Guys oynayacağız. Her şey internet yok ha. Hadi arkadaşlar.
Hadi başla bakalım.
Arkadaşlar Among Us oynuyoruz şimdi Kemal'in telefonundan. Hüş.
O telefon değil.
Crewmate.
O ne?
Crewmate.
Yani masum mu oldun?
Evet, masum oldum. Görevler nerede kanki? Kafeteryada.
Savaş topu. Ay kafa topu iki oynayacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar burada benim ne çok görevim var ya.
Aga ben sonra oynarım Among Us.
Admin'de Weapons'ta görevler var bir de.
Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor.
Hı?
Hiçbir şey olmuyor oğlum.
İnternet yok işte.
Maalesef hiçbir şey oynayamayacağız.
O zaman boyama yapın.
İstiyorsan boyama yap. Arkadaşlar bunlar nasıl yazıyor? Ben hiç yazamıyorum bunu.
O zaman boyama yap.